23 Ekim 2016. Henüz 2015 yılında insani yardım çalışmalarına başlayan Hayder için bu tarih, Şeref Başkanımız Cübbeli Ahmet Hoca Efendi'nin teşrif ve teşvikleriyle Yesevi merhametini İstanbul'da Yesevi Aşevi'ne dönüştürdüğümüz en özel başlangıçlardan biriydi. O gün yalnızca 300 kişilik üretim kapasitesiyle yola çıkan bu ilk Yesevi Aşevimiz, artan ihtiyaçlar karşısında hacmini her yıl biraz daha zorlayarak mevcut imkanlarıyla günlük 8.000 kişilik üretim seviyesine kadar ulaşacaktı. Tarihler Eylül 2024'ü gösterdiğinde ise bu iyilik kervanına Bursa Yesevi Aşevi de eklendi. Hayder Bursa Vakıf Külliyesi bünyesinde kurulan bu ikinci aşevimiz günlük 2000 kişilik sıcak yemek üretimiyle kısa sürede Bursa'daki ilim talebelerinin ve ihtiyaç sahiplerinin umudu oldu. Bugün İstanbul'da 8000, Bursa'da da 2000 kişilik günlük üretim kapasitesiyle hizmet veren Yesevi aşevlerimiz hafta içi her gün 10.000 kişilik taze, bereketli ve helal bir sofranın kurulmasına vesile oluyor. Yesevi aşevlerimizde hazırlanan sıcak yemekler önce özel kaplarda paketleniyor, daha sonra onlarca Kur'an kursuna, yüzlerce ihtiyaç sahibi aileye ve binlerce ilim talebesine bizzat ulaştırılarak kesintisiz bir merhamet zincirine dönüşüyor. Mesai mefhumu gözetmeyen tecrübeli personelleri, hijyen ve kalite standartlarına tam uyumlu işleyişiyle Yesevi aşevlerimiz tam 9 yıldır tek bir sağlık veya iş güvenliği problemi yaşamadan işleyen örnek bir yardım modeli olarak yola devam ediyor. Geride kalan bu 9 yıla bakıldığındaysa bugün artık bu yolculuk rakamlarla da konuşuluyor. Dile kolay. 2016-2025 yılları arasında İstanbul ve Bursa'da hazırladığımız toplam 10 milyon 500 bin öğünden fazla aşı gerçek ihtiyaç sahiplerine ulaştırdık. Mübarek gün ve gecelerde ürettiğimiz 1 milyona aşkın helva, pilav, aşure ve çorba gibi ikramlarla da bu büyük iyilik zincirini sokaklara ve meydanlara taşıdık. Bugüne kadar hiçbir Kur'an kursundan veya ihtiyaç sahibinden tek bir kuruş dahi ücret talep etmeden sayısız gönüle ulaşan aşevi hizmetinin en büyük karşılığıysa tabii ki gönülden edilen dualar oldu. Ancak bugün artık bir gerçek daha karşımızda duruyor. Özellikle İstanbul'daki ilim talebelerinin sıcak yemek ihtiyacı artıyor ve mevcut aşevleri bu büyüyen yükü taşımakta zorlanıyor. Daha fazla ihtiyaç sahibine ulaşmak, daha çok Kur'an talebesinin yanında olmak ve daha fazla sofraya umut taşımak için şimdi birlikte yeni ve büyük bir Yesevi Aşevi inşa ediyoruz.